Arkadaşlar selamlar, merhabalar, nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün üst koridorda Pantheon oynayacağız. Benden çokça istediğiniz abi yorumlarda Pantheon al. Turnuvada da Pantheon oynandı biliyorsunuz. Bu şampiyonu mesafe kapatmak için kullanıyorlar arkadaşlar. Lane kazanmak için bu şampiyon tercih edilmiyor. Şimdi ben oynadım, biraz trainledim. Bu hafta da lane haftamız. Bu hafta büyük ihtimal ranklamakta gelirseniz kafamıza vurursunuz arkadaşlar çok rahat bir şekilde. Çünkü bilmediğimiz şampiyonları mainlemeye çalışıyoruz şu an takım olarak. Yani bana özel değil, herkes öyle yapıyor. Şimdi mid üst koridor, aynen jungle girdik. 3-1'e girdik. Kerem'le Batu yanımda. Şimdi mid'den başlayacağız arkadaşlar. İki kişi mid gireceğiz. Şöyle bir vuralım buna. Bu bir üzülsün. Mid'in push'unu almamız gerekiyor seriden. Mid'in push'unu alıp ondan sonra yukarıdaki wave'e yetişeceğim. Bunun amacı niye? Vur kanka ona da. XP'sini alayım. Amacımız XP kasmak arkadaşlar. Abi lane'imdeki adamla şimdi bakınca onu vuracak mısın? Biraz can doldurmuş, base almış. Şöyle bir saplayabiliriz. Lane'deki adamdan level üstünlüğü elde etmek arkadaşlar. Şu an bir Q'm da olsaydı bayağı güzel damage çıkartmıştık. Şu anda çıkarttık. Eriklerini alacak galiba. Şimdi bu level üstünlüğüyle birlikte abi karşımızdaki adam üzülüyor, tamam mı? Ondan sonra jungle'ınızdan bir tür destek istiyorsunuz. Diyorsunuz ki buyur gel abi. Şöyle vuralım biraz. Gel diyorsun, bunu bir keselim. Çünkü level üstünlüğünüz oluyor. Siz daha erken 2 level oluyorsunuz. Siz daha erken 3 level oluyorsunuz. Ya amaç çoğunlukla ben minyonlara, hatırlıyor musunuz? Şey yapıyordum. Arkadaki minyonlara vuruyorum sürekli. Erken, eğer lane'de bitirip gideceksek erken girelim diye. Kanka bunu oynayabiliriz. Şöyle vurup ignite bırakabilirim. Tamam, öldü kanka o. Gördünüz mü? Adam nasıl üzüldü? Bir anda jungle geldi. Free'den skorladı hemen. Baba razı. Manamız bitti. Bir gidelim ben mana dolduralım. Buraya yetişse miydik? Gerek yok ya. Aşağıda dikkat edin. Hadi dikkat et. Dediğim gibi tekrardan böyle lane baskısını alıyorsunuz abi. Pantheon şu an Renekton'a göre laning'de güçlü olan bir şampiyon değil arkadaşlar. Renekton alır. Sakın Pantheon main'ler yok abi ben alıyorum öyle yapıyorum böyle yapıyorum yazmayın yorumlara. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Karşınızdaki Renekton çomarsa tabii ki de kaybeder. Tabii ki de o zaman çok rahat alt edebilirsiniz. Çünkü main şampiyonunuzu çok iyi oynuyorsunuz sizler. O yüzden kaybedebilir. Ama karşınızdaki Renekton daha almış 2 maç atmış oynayalı. Şöyle yapacağız. 2 uyar mı? Sağlam üzüldü. Ben gelmene gerek yok, ben bunu alırım. Gelmene gerek yok, alırım ben bunu. Baba Challenger ulti. Kafana emoji hak ettin. Challenger ulti. Gel bari lane'i itelim gel.
Gel abi itelim şöyle. Dedim ki hasarını bildiğim için artık ezberledim şampiyonun hasarını. Alabiliyor o can barlarında. Şimdi 5 levelden sonra bizim için ölüm ama. Bir base'imizi çakalım. 5 levelden sonra Renekton çok rahat bir şekilde alabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki de bu Renekton alır mı almaz mı bilmiyorum. Biz şu an biraz öne geçtik ama çok geride olsa alıyor arkadaşlar. Bildiğin Nasus'un erkek versiyonu diyelim de Nasus olan main'inler seriden dislike atsın videoya. Neyse, dislike demişken geldim kanka. Oyna ona da. Şu an map'in her yerindeyiz arkadaşlar. Farkında mısınız? Map'in her yerindeyiz. 3 kişi baskı kurmaya çalışıyoruz. Amaç birlikte oyun oynuyoruz. Bu hani normal kompetitifde de çok işimize yarıyor. Birlikte oynuyoruz. Bir şeyler düzenliyorken hani ne yapacağımızı tahmin edebiliyoruz bir yerden sonra. Bu da bayağı işe yarıyor. Yani olması gereken abi biz pire giriyoruz, uyuşamıyoruz diyorsunuz ya. Biz de uyuşamıyoruz. Zamanla gün geçtikçe uyuşuyorsunuz arkadaşlar bir şekilde. Ben buranın seri şunu almam gerekiyor. Adam bir de kaçmış. Aslında onu midde tutsaydı güzel olurdu. Şöyle bir alalım. Karabaltamız çok erken bitti. Karabaltı mahvolmuş gideriz. Sitere kalırız. Çivili alabiliriz. Her şeyi yapabiliriz abi. 25 saniye var. Ultim yok. Belki lane'e gelirim. Belki şey yapmam. Şöyle alalım. Galiba fight çıkacak mı? Gerek yok ya ona. Benim gitmeme gerek yok. Renekton zaten lane'de. Şimdi onu farm'a yatırmayalım. Gelir bizi tokatlar. Şimdi Renekton base attı. Ne yapacağız? Yo, atmamış. Şöyle kafasına çıksam ne olur? W'sunun range'i çok iyi arkadaşlar. Gerçekten çok iyi. Ama W, W, Q, E yapabilirsiniz. W, E, Q gerek yok. Fazla gerek yok. Şöyle W atsanız, bir Q atsanız ondan sonra arkama geçmemiz gerekiyor. Şöyle bir çıkalım. Ultisi gitti zaten. Tamam, gerek yok flash atmama. Onun ultisi biter mi? Onu alabilir miyiz? Deneyelim mi bir tur? W bastı. Üstüme koşmaya çalışacak. Ignite bıraktım kafasına. Kule altında şu anda. Öldüm ama o da öldü galiba. Aynen. W direkt auto atacaktı. Ignite yapıştırdım. Kule altında kalacaktı. Direkt killledik şu an. 1v1 de kazanmış olduk bu sayede. Eşit çıkmış olduk. Kazanmış olmadık. Kaybediyorduk. Kazandık. Yine bu da bir kardır. Bu da bir kardır. Gold olarak adam gerideydi ama. Şampiyon olarak adam üstün ama. Şimdi ama dersek şampiyon olarak da adam üstün. Ultim var kanka, bir görüş sağlayın. Şöyle bir iptal edelim. Geldim. Tutarsak kesebiliriz kanka. Şöyle bir vurayım. Rünlerden arkadaşlar rakibi sabit tuttuğunuzda %5 daha fazla hasar verirsiniz de bir rün var ya. Sabit tuttuğunuzda değil aslında o. Hareketsiz bıraktığınızda. O rüne giriyorum. W'dan sonra çıkan Q muhteşem demek çıkartıyor. Ondan sonraki basic de var aynı keza. Şöyle alalım. Biraz vuralım bakalım ne oluyor.
Bayağı bir üzdük. Bayağı bir üzdük. Erikleri var mıdır? Erikleri yoksa o kuleye dive'ında onu keserim. Varsa o beni keser. Varmış. O beni kesebilir şu anda. Flash attı. Flash atmama gerek var mı? Yok ya. Abi ciddi misin ya? Yemin ediyorum flash atmama gerek yok dedim ya. Yemin ediyorum ben buradan seriden Gargoyle nerede ya? Gargoyle alıyorum. Şans. Başka hiçbir şey değil. Oğlum adam 5K Gold'da beni geçti. Sen ne yapıyorsun oğlum orada? Onu kesebiliriz bence. Dur bir saniye. Graves geldi. Nereye gider? Böyle mi gider? Şöyle bir sallayalım. Bakalım ne olacak. Kaçtı galiba ya. Neyse tamam. Kaçsın. Kulesini alayım. Yine word olur. Yine word olur. Güzel üzdük bayağı adamı. Kuleyi bir alalım abi. Yat kankam aşağıya. Yat kankam, orada base yok. Yanlış base bu. Orada base atılmaz. Şimdi adamı killledik. Kuleye aldık. Word mü? Fazlasıyla. Ultimden sonra bir de aşağı vurarız. Selamünaleyküm deriz. Ondan sonra da GGVP. Bir plate'lik canı kaldı. Adam 6 saniyesi var. Şöyle bir alayım. TP baktı. Kanka bekleyebilirim bu arada. Gargoyle'ım var, bekleyebilirim. Tutarım, 2 saniyesi var. Yat kankam bir daha aşağıya. GG baba. Adam geldi geri gitti direkt. Nice bait. Güzel oynadık. Eline sağlık Kerem. Eline sağlık canım. Bu kule düşer mi? Ben alayım bu kuleyi. Ben bu kuleyi alayım. Ben bu kuleyi alırken sizler de videoyu şu an bir durdurup boş vakitlerimizde bir like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir şöyle 1K like gelsin de bir neşemiz yerine gelsin. Yeni yeni şampiyonlar atmaya çalışacağım ben de sizlere. Uğraşıyor muyum? Uğraşıyorum ama bunu zaten benim için de gerekli bir şey. Sonuç olarak turnuvada aynı picklerle oynayamazsın. Turnuvalarda aynı picklerle oynayamazsan bugün burada oynarsın. Yarın başka yerde oynaman gerekir. Mesela çok saçma sapan pickler var. Graves yakında sizlere gelecek arkadaşlar. Graves çekmeyi planlıyorum. Normalde Graves top lane gördüğünüz bir şampiyon değil de. Hala göremediniz. Ben bir çekmeye çalışabilirim. Bakalım Graves top'ta nasıl olacak. Kanka beni killer mi bu yine ya? Yo. Kaşınsak mı biraz? Şunu bir ye. Mid'e geliyor.
Güzel. Bizimkiler oynadılar. Şunu şöyle tutarsam büyük ihtimal keserim. Öldün kanka. Tamam, flash'ı gitti. Flash'ı gitti. Bir dahakine ölecek, öyle tahmin ediyorum. Geliyorum oraya. Bu da geliyor. Bu kaşınıyor. Bu kaşınıyor. Lan oy ormanmış o. Devam et. Kes bunu. Kes kanka. Bir Q'muz yok mu? Bam! Legolas mısın birader? O da bizde kaldı. Güzel. Tam bir Legolas'ız. İki tane skor var ya, beni tam böyle oyuna sağlam oturtturdu. Kanka buradan çıkalım. Çıkalım buradan. Şöyle dürteyim ben biraz. Buraya insek ne olur? Bir şey kaybetmeyiz de bir şey kazanırız. Güzel para. Allah bereket versin. 150-200 gold. İyidir ya. Şimdi mavi olmuş bitti. Mavi olmuş. Buradan bir çivili ufağı yapabiliriz. Paramız birikirse direkt çivili temelli çıkabiliriz. Sterak çıkabiliriz. İkisinden birini alacağım abi. Ne alacağıma bakacağız. 1.5K gold dip yedi bu. 2K yemiş hatta. Şu an alır mıyız sizce? Bir level fark var. Bence hala alamayız. Deneyebiliriz ama bir tur. Ölmekten bir şey olmaz. En azından öğrenmiş oluruz. Şöyle bir bakalım. Aslında Kerem burada. Böyle ben üzeyim bunu. Yiyemez o onu büyük ihtimal. Ulti mi attın? Alalım kanka. Al çık hemen. Çık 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 çık. Çık. Arkası vardır, çık kanka. Abi selamun aleyküm. Ben kaçıyorum. Baba arazi. Baba arazi. Bunun kaçma mekaniği de çok iyi arkadaşlar. Yemin ediyorum insana dalga geçiyormuşsun gibi. Bir base alalım. Lan adamlar barona girdi. Bizimkiler kam. Gelin abi, aşağıdakiler gelin. Yetişeceğim inşallah. Lan ejdere mi girdiniz? Lan gelsenize barona. Şöyle Orianna'ya vursam ne olur? Lulu öldürtmüyor. Şöyle alabilir miyiz? Öldük ya. Alev ejderini aldınız. Gelseler de hem baronu alırdık hem alev ejderini alırdık. Çok da sağlam vakit kazanmıştık aslında. Şunu bir sat ya. Ver bana bunu. Buradan da şunu var. Bizimkiler Word bir şey yaptığını zannediyor. <laughs> Olsun olsun olsun. Orada öyle, öyle de bilirlerdi. Öyle de bilirlerdi. Düşününce öyle de bilirlerdi. O yüzden yine işlevsel bence. Yine işlevsel. Sadece barona gitseler daha iyi olurdu. Neyse <laughs> çaktırmayalım Word. Sorun değil. Hemen şöyle yukarıya çıkayım ben bir. Kuleyi vermeyelim. Kerem çıkabilecek misin oradan?
Çok güzel damage de yetmedi be. Baba bu çocuk bizi üzer şu anda. Vurayım biraz. Batu yaklaşıyor aslında. Kanka ben bunu girerim, bunu üzerim baya. Öldü bu. Güzel. Bizim skor aldı. Nice abi. Baron'u tuttuk bence. Adamlardan sattılar şu anda. Bir kişinin satması zaten bozuyor arkadaşlar dengeyi. Bir kişi bile satmaması gerekiyor Baron'dan önce. Baron'dan önce bir kişi satınca çizgi bozuluyor. Çizgi bozulunca da her şey boka sarıyor yani. Anlayacağınız. Kanka. Tutabilirim onları. Kapatabiliriz. Kerem sen de gel. Kerem koş. Kerem gelmiyor. Tamam geliyorum kanka ben, biz oynayalım. Yo Kerem de geliyor. Go go oynarız. Burayı itip geleceğim. Bekle kanka, burayı itip geleceğim. Bekle. Güzel pusudasınız. Bekle kanka. Geliyorum. Şöyle arkalarına atarsak. Oyna kanka. Tut adamları. Kayısı'yı Kayısı'yı Kayısı'yı. Oyna kanka. Buna fokus atalım. Alalım bunu. GGVP. Al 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 al. Nice. Onu da bir şöyle Legolas'lık var mı? Ah be. Alsaydım ne kadar tatlı olurdu o range'den böyle zımbın zınk diye böyle inletsem adamı. Güzel olurdu. Şimdi yukarıya tekrardan iteyim. Ha, baba selamünaleyküm dedi bu. Bir vursak ne olur? Bak yine eline yine almış yine eline şeyini ya stun'ını. Kamil yakın. Geliyorum diyor da çok uzaksın şu an kanka. Tamam devam devam bekliyorum. Garbil'im var. Al kanka. Oğlum bu çocuk hiç ward kullanmıyor ha bu arada. Çocuğu yeme gold veriyormuşum gibi bütün şeyleri gankleri yedi. Bir base alalım. Ya da aslında gelen lane'i ittirip sonra mı base alsak? Bence de öyle yapalım abi. Bence de öyle yapalım. O daha mantıklıydı. Bir daha buraya uğramak istemiyorum. 24 saniye ultim dönecek. Bir base'e gidelim. Bir de şurayı itersem Sterak biter mi? Mid alsanıza. Mid alın. Mid alın lan. Güzel. 30 gold ihtiyaç var. Bekleriz. Base'de bekleriz. Bekleyelim abi. Acelemiz yok. 7, 6, 2, 0 geldi. Sırada bitirdik. Şu an yatmayız diye tahmin ediyorum. Kolay kolay yatmayız artık. Şampiyona Avrupa'da çok tercih ediyorlar. Ruslar da çok tercih ediyor Sterak. Nedenini bilmiyorum ama çok baya baya tercih ediyorlar. Hatta first time falan alıyorlar.
Baba skill nereye gitti? Ejder var. Baron'u aldılar bizimkiler. Ya bitirebiliriz aslında. Ejder'e gerek var mı bilmiyorum da. Şunu direkt alalım. Şuraya bir ward çıkartayım ben. Gelirlerse de fightlarız. Oradan oyunu bitiririz diye tahmin ediyorum. Kanka şunu yer mi? Üç parmakla elim titriyor. Böyle bir kötü yanı var. Aşağıya zorlayabiliriz. Şuna bir ulti atayım kanka ben. Lan! Lan ulti elimden çıktı lan! Lan ulti nereye gittin? Baba. <laughs> Bizimki de <laughs> tik atıyor. Şunu al, şunu al, şunu al. Oğlum hayatımda daha hızlı eriyen bir Renekton görmedim bu arada. Alın kanka oynayın, şöyle bir Q yapıştırayım. Bunu tuttum. Tamam flash Lulu. Devam etsenize fight'e devam et, bitiririz. Baronumuz var. Geleceğim oraya, flash'ım var. Oyna oyna oyna. Ölme lan ölme, geldim geldim. Geldim, yat aşağıya. Yattı aşağıya. Neyse şöyle bir E'ye basalım. İtin siz wave'i. İtin. Buradan bitiririz oyunu. Güzel oldu ya. Farklı farklı şampiyonlar istiyorsunuz. Farkındayım arkadaşlar. Bakalım. Elimden geldiğince atmaya çalışacağım. Ya, tabii ki de üst koridorda atacağım bu şampiyonlara. Gelip de bana abi Ziggs oyna spam atmayın. Öyle bir şey olmayacak. Yani oynamasına yine oynarım. Ama dediğim gibi tercih etmiyorum. Gerek yok. Zaten mid atan bir ton insan var abi. Ben niye atıyorum ki? Ben sadece üst koridor devam ki pompa ki 1v1 ki alabiliyorsan al, alamıyorsan GG abi. Devam. Oğlum mentalim bozuldu. O kadar çok şampiyon oynarken lose aldım ki kafayı yersiniz. Ne oldu lan? Lulu kazandım. Bir bedava mı bunlar? İyi abi. A almışız. 839 skorumuz var. Acaba ne vurduk? Ne yedik abi? MVP alabilmişiz de bir tane daha skora ihtiyacımız varmış. 18K vurmuşuz. 20K tanklamışız. Aslında 21K tanklamışız. 18.600 de vurmuşuz. Neyse abi. Bir Pantheon için yeterli bir skor. Yeni videoda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Selamlıyorum. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.